Ömer ne demek? Ömer isminin anlamı. Haydi bakalım bütün Ömerler yoruma. Her Ömer'den bir yorum, bir like bekliyorum. Ömer çok güçlü bir anlamı olan çok güçlü bir isim. Hem Türkçe hem Arapça kökenli bir kelimedir. Pek nadir bu hem Türkçe hem Arapça olması. Ömür, uzun yaşam anlamlarını taşır. Evet, Ömer, ömür, uzun yaşam ya da canlılık, hayat anlamları da içerir. İslam tarihinde Hazreti Ömer adıyla özdeşleşen bu isim cesaret, adalet, evet cesaret, adalet, güçlülük, liderlik, biliyorsunuz Hazreti Ömer'in adaleti denen bir kavram da vardır gibi özellikleriyle ilişkilendirir. Hazreti Ömer'in adaleti, yönetimi, liderlik vasıfları bu ismin taşıyıcıları için örnek alınan niteliklerdir. Peki Ömer isminin başka anlamı vardır. Tabii ki metih edilmiş, yani methedilmiş İslam devletinin ikinci halifesi, yaşam, hayat ve canlılık anlamlarını taşır. Ayrıca haklı ve haksızı ayırma gücü ve yetisine sahip olan kişi anlamını taşımaktadır. Hazreti Ömer gibi Ömer ismini taşıyanlar da liderlik vasıflarını üzerine taşıyan özgüveni yüksek kişilerdir. Haydi Ömerler yoruma.